Maksat. Ümit ederim ki bu hizmeti en iyi şekilde yapmak için gayret ediyorsunuz. En iyi şekilde. Yoksa işte canım geldik, bir yere oturduk, yerleştik. Orada az çok bir şeyler yapıyoruz. Günümüzü gün ediyoruz işte. Günler gelip geçiyor. Efendim beş on kişiye de bazı şeyler öğretiyoruz şeklinde olmamalı. Kardeşlerimiz bu vazifeyi, tebliğ, dini talim vazifesini en iyi şekilde, en esaslı şekilde yapmak gayreti içinde olmaları icap eder. Aman çok miktarda insana okutayım, öğreteyim. En iyi şekilde öğreteyim. Gayret edeyim. Yorularak öğreteyim. Gayreti içinde olmalısınız. Yorulmaktan şey etmemelisiniz, çekinmemelisiniz. Rahatlıkla öğretmek o kadar faydalı olmaz. Biraz yorularak, yorularak öğretildi miydi, gayret edilerek o zaman daha iyi netice alınır. Efendim hem daha iyi öğretilir hem de Allah, Hazreti Allah'ın rızası daha iyi anlatılır. Ben de ekseriya memlekette kardeşlerimize bu husus üzerinde ekseriya dururum. İyi okuyun, iyi okutun, iyi öğretin derim hocalara. Okuyan talebelere de iyi okuyun, iyi öğrenin diye tavsiye ederim. Noksan öğrenmeyin. Tam öğrenin. Unut.